Size merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Emre İren. yüz doksan yüz üç çift sıfır dört numaralı elektrik ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün endüstriyel elektronik dersinde benim konum invertörler. İnvertör, D C kaynağından aldığı gerilimi işleyip A C gerilime getiren bir güç dönüştürme aygıtıdır. Elektriksel bir güç dönüştürme elemanı olarak da tanımlanabilen invertör, güç dönüştürücü ya da çevirici olarak da adlandırılırlar. İnvertörün ters fonksiyonuna doğrultucu denir. Dalgalı akım A C güç kaynağının gerilimi sinüs eğrisi şeklinde artar ve azalır. İnvertörün kullanılma amacı: sistemdeki kesintileri, dalgalanmaları, dengesizlikleri ve benzeri şeyleri önleyerek sistemin daha etkin ve verimli şekilde çalışmasını sağlamaktadır. Şebekeden gelen gerilim dalgalarını, pikleri filtre devresinden geçirerek temizleyen invertör, cihazı bu etkilerden kaynaklanan motor, mekanik, aksam hatalarını azaltır. Bu parçaların tamir, bakım maliyetlerini en aza indirir ve ömürlerini uzatır. Yanda görmüş olduğumuz invertör, Orbus markalı on iki volt, bin watt tam sinüs inverter çeviricidir. Fiyatı yaklaşık olarak bin beş yüz T L bazındadır. Bu zamlardan önce büyük ihtimal. Bu yanda görmüş olduğumuz invertör ise on iki volt altı yüz watt gücüne sahip bir invertördür. Watt bakımından yukarıdaki invertöre göre daha az bir güce sahip olduğu için fiyatı yedi yüz elli T L bandındadır. İnvertörün wattları yükseldikçe, e, bu fiyatlar artmaktadır arkadaşlar. İnvertörlerin faydalarına gelelim. bir. Mekanik kapasite kontrolü ile enerji tasarrufu sağlar. İnvertörde değişken hız kapasite kontrolü sağlar. Düşük ani deşarjlı motor kalkışı sağlanır.